Siz şimdi yatıyorsunuz. E, yattığınız zaman ekseriyet abdestini bozmuş oluyor. Herkes şey yapamıyor. Onun için e, eğer ki abdestli de yattıysanız mutlaka bir sure okuyun. Çünkü bir sure okumadan uzansanız da bacaklarınızı biraz toparlarsınız. Toparlamazsanız da olur. Mutlaka bir sure okuyun. Ne buyuruyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem men kara sureten minel Kur'an yevbu melekün. Uyumadan evvel kable rukadi, uyumasından önce bir sure okusa bir melek Allah ona görevlendirir, özel melek. O melek, o uyanana kadar melek de onu, onu muhafaza eder. Bu sure ne olabilir? Ee, Kafirun suresi okunması tercih edilir. Kafirun. Çünkü neden? Ee, buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem e, sahabeden birine ikra surete Kafirun Kafirun suresini oku sümme nem ala hatimetiha. Onun sonunu bitirdin, leküm dinüküm veliyedin, uyu dedi. Feyna beratü mineşşirk. Kafirun suresi şirkten beraat kazandırır. O gece ölürsen imanlı öleceğin kesindir. Kafirun suresi okumadan uyumayın. Hatta ezbere bilmese bile adam telefonlarda artık sureler var. Hemen kenarınızda ama uzanıyorsun. Uzanırken okusan çok iyi. Uzanıyorsun, bakıyorsun. Bakarken okursun. Ve imanlı ölmek nasip olur. Aynı zamanda öbür müjdeye de nail olur. Bir sure okuyarak uyursa onun görevlisi melek uyanana kadar onun muhafızı ve bekçisi olur. O müjdeye de nail olursun. Ama benim abdestim yok diye Kafirun suresi veya başka sure okumaktan geri durmayın. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest yokken de sure okur muydu? Okurdu. Ha, o zaman abdestsiz bir insan sure okursa hemen karal Kur'an ve ala gayri vudu fe aşru hasenat. O zaman iş aslına dönüyor. Bir harfe kaç hasene vardı? On hasene. Abdestli okursa yirmi beş hasene. Namazın içinde okursa yüz hasene. Ama oturarak kılarsa yarıya iniyor elli. Onu bu hadiste görmedim, öbür hadisten kıyas ediyorum. Ecirler yarıya düş oturar. Ama hastalıktan oturaraksa inmez aşağı. O yine yüz hasene.